Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni 3 gelen eşya göstereceğim arkadaşlar. Biri bu şapka. Bu. Diğerini de şuradan göstereyim, karakterleri geleyim. Şu saç, şu kırmızı saç ve şu mavi saç geldi arkadaşlar. Ben en çok şu şapkayı beğendim. Ve bedava bunlar. Hatta göstereyim. Arkadaşlar bir de bunlar bedava dediğim gibi. Hatta göstereyim. Nereden gösterebilirim ki? Show for more diyelim. Buradan Hats'ten price'ı şöyle yapın arkadaşlar. Free yazsın. Burada zaten new diye yazıyor. Cyber Rider Helmet. Bir de saçlarda da bunlar. Saçlar da bedava. İşte arkadaşlar, bunlar bedava. İşte arkadaşlar, bu videodan bu kadar da daha fazla video istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz. Bay bay.